Merhaba Astro severler. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Colette'yi yirmi rütbe yapacağız. Evet. Hemen başladık. Ama önce geliyorum. Geldim. Kuşatma değil. Ne oynayalım? Knockout. Ee, bu map olmaz ama ya. Temizlik olsun. Temizlik beş ve beş. Yani on kişi toplam. Karşı takımda da Colette var. Bizde Larry var. Karşı takımda Fang var. Fang'lere sıkıntı. Ama bu direkt ultiyle mi başladı? Hop oba. Aldık direkt. Helal. Helal. Ne çıktınız be? Oğlum Baz ama hepimizi öldürdü ya. Bak bir varmış bir yokmuş. Ya oğlum. Hiper şarjı var onun. Yaklaşmamam lazım. Yaklaşmamam lazım. Beyler dal dal. Helal. Son on kill. Hiper şarjım açılsa. Aha açılmış zaten. Aferin be bana. Ne güzel oynadım. Beyler hani yardıma gelseniz. Son iki. Son bir. Hadi. Hadi. Yes. Easy. Colette'ye on beş rütbe yaptık. Hatta yapabilirsek otuz rütbe bile yapmaya çalışabilirim. Savaş topu. Bu arada editler uzun sürüyor. Kısaltıyorum. Dünkü video mesela yirmi yedi dakikaydı. Onu beş dakika olmuş ya. Emeğim gitti diyebiliriz. Çok kısaltmışım. Aa. Kitty bak git reis. Bak bir varmış bir yokmuş. Yıllarda. Ama adamların kitisi ne yapıyor?
Ah be Mortis. Daldım. Dal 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 dal. Hadi. Oğlum ya. Kut. Kut ne oğlum? Aslında savaş topu girmem kötü oldu. Beyler beyler yardıma gelin ya. Savaş topu Sprout'ta full savaş topu oynayacağım. Kötü oldu ama neyse. Colette'yi biraz kötü oynuyorum ben açıkçası. Ben de soygun veya kuşatma. Ama kuşatma yok. Evet, yok. O zaman ne yapalım? Soygun oynayalım ya. Değil mi? Bu arada bu maçtan sonra A iki A onlarda iki tane Colette Colette ne? Bizde Piper gayet iyi. Hepimiz uzağız. Kit'i kötü oldu ya. Aa, Kitty ile Kitty. Kitty mi? Kit de oğlum, ne Kitty? Beyler beyler beyler. Çıktı gibi öldür. Çıktı gibi öldür. Helal. Helal. Oğlum adamlara yaklaşamıyoruz ki kitilerden. Ya uf, aksesuarlarımın hepsi gitti. Bu arada direkt öldür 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 öldür. Nasi. Bas hiper şarjı. Helal. Beyler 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 beyler. Tamam tamam öldü Kitty. Adamların şeyinin canı. Hiper şarjı.
Hiper şarjım dolmuş. Kazandık. Aa! Hatta evet. on altı gayet iyi. Nasıl kapmaca mı oynasam? Bal, bal kabağı. Bu arada bal kabağı için o trenci abimizi şey yapabiliriz. Ultisi mantıklı yani, mantıklı oluyor. Bu arada Discord sunucumuza katılın. Yorumlara bırakacağım. Unutmuşum sanırsam. Bunu bilmeyen yoktur zaten. Evet, var karşı takımda. Bak bir varmış bir yokmuş. Güzel. Aha. Hadi. Helal. At. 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 Tamam. Helal bize. Ya onlar da oğlum başa dönmesi lazımdı. Bana ne o? Yenildik ya. Ya maç bitti. Kötü oldu. Ne yapayım? Ee, basket olmaz ki. Bu ne? Ha, tamam. Güzel. Gayet iyi. Dur bunda şeyi seçeyim. Hey. on kişi oynanıyor. Amaç adamlara dalmak. Uykum var, uykum var.
Başladık. Bol bol milletleri seçmiş. Aa, Piper'a öyle kostüm mü geldi? Vay be. Şey gibi düşünelim bunu. Hadi hayır, hayır. Kilimi çaldı. Koti çocuk. Ben de sen kilini çalarım. Gel buraya. Seninle uğraşamam. Ya uf, deliriyorum ya, deliriyorum. Delireceğim, delireceğim. Bak bir varmış bir yokmuş. Ya bak oğlum Colt. İkide bir kilimi çalıyorsun. Ya ya Rabbim ya. Oğlum döveceğim ha bu Colt'u. Gel. Ya uf. Kilimi çalma çalma. Çalma şu kilimi. Gelsin o, gelsin o be. Ya oğlum hiper şarj iki de boşa gidiyor. Millet hep kilimi çaldı ya. Boşa gitti. Yes, tamam. Aldım o adamı. İçimde kalırdı. Ne yapıyorum? Allah'ım ya, adam hiper şarjlı. Seçtim onu, tamam. Aa, bunu oynayacağım. Kötü oynuyorum ya. Allah kötü oynuyorum. Ama iyi oynamaya başlayacağım. Ya bak Allah'ım. Açtım tamam.
Öldü o. Levreyi kırk rütbe yapabiliriz. Ha bizde de Colette var. İki Colette. Millet acaba benim gibi şey mi kasıyor? Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Ya ulti boşa gitti. Aha Rico'nun da ulti. Tamam aldı. Ben de aldı onu. Aa benim aksesuarım vardı. Koş. Koş koş koş. Gel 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 gel. Ya buz. Buz yüzünden gitti hiper şarj. Yes, kazandık. Sıkıntı yok. Kazandık. Sürekli tekrar oynamaya basacağım. Bundan sonrası muhtemelen hızlandırılmış olur. O yüzden pek konuşmayacağım. Ya nasıl?
Kazandık. Bu arada çok iyi oynadık. Yani yani anladınız. Aa, bu arada yirmi rütbe yapacağım. otuz rütbeyi sonraki başka bir videoda veya elli abone olursak artık canlı yayında yapabilir. U üç levi Leri mi Leri hangisi Leri Leri bilmiyorum. Sonraki videoda Kit'i oynayabiliriz. Aldım Nani'yi, Nani'yi aldım, Nani'yi aldım. Rico aldı ama beni. Şuradan gideceğim bak. Ters psikoloji değil mi? Oğlum ya şu. Ya bak. Döveceğim buzu. Buzu nasıl döveceksen artık. Onu bilemezsin. Helal. Bak bir varmış bir yokmuş güzel günlerde. Oğlum alsaydın onu ha. Feng'i aldım ya. Feng'in canı azdı. Kazandık. Nice. Ve yirmi bir rütbe yaptık. Bugünlük video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Discord'un linki yorumlarda. Hoşçakalın.